Yani o da daha doğrusu işte Türkiye Selçuklularının o çöküş döneminde uçlarda o güvenliği nasıl sağlıyorlar hocam? Yani biraz da izleyenlerimize o pencereden baktılar. Mesela özellikle konar göçerleri mi kullanıyorlar burada? Karşı taraf kimi kullanıyor? Hani dediniz ya şimdi oradan güzel bir kapı açtınız. Nasıl bir dünya burası bu fırsatlar ülkesi? Biraz oraya bakalım.
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Günümüzde keskin sınırlar var. O dönemde geniş bir alandan bahsediyoruz. Günümüzde keskin sınırlar varken bile sınır şehirlerine bakın. Onlar da renklidir.
Evet.
Evet, değil mi?
Renklidir yani etkileşimle.
Etkileşimli yani.
Şimdi burada hocam da söylediği gibi her iki tarafta burada hakimiyet kurmak istiyor. Bununla ilgili karşı taraf genelde ücretli askerleri kullanıyor.
Hı hı.
Paralı askerleri kullanıyor. Ama bizim cenahtan bakarsak bizim cenahtan da sürekli bir nüfus akışı var. Şimdi nüfus her zaman galip gelir. Yani bir bölgede kimin nüfusu fazlaysa o bölge onundur.
Evet.
Biz de güvenliği tabii biz de akıncılar vasıtasıyla sağlıyoruz.
Hı hı.
Akıncılar önemli. Yine devlet bağlamında baktığımızda devletin düzenli orduları bölgede güvenliği sağlıyor. Ama asker bir yere kadar.
Hı.
Bir yerin sahibi nüfus kimse odur.
Çok